Değerli kardeşlerim, akaid prensipleri, inanç esasları adlı dersimize devam ediyoruz. Ahirete iman bahsindeyiz. Ahirete iman bahsinin terazi ve teraziden sonra sırat köprüsünü alacağız. Geçen hafta mizan, terazi bahsini aldık. Konuyla alakalı gereken delilleri sözü zikrettik. Bugün müellif rahimahullah'ın metnini zikrettiği delilleri zikredip sonra sırat bahsine geçeceğiz. Müellif diyor ki: "Ma delilul mizani minel kitabi ve keyfe sıfatul vezn." Allah'ın kitabında mizanın delili nedir? Kâlallahu Teala ve nada'ul mevazinel kısta li yevmil kıyame. Kıyamet günü adaletli terazileri koyarız. Hatırlayacağınız üzere el mevazin çoğul. Ancak demiştik ki mizan bir tane. Kıyamet gününde kulların ya kendilerinin ya sahifelerinin ya amellerinin tart- tartılacağı mizan bir tane. Ancak üzerinde tartılacak olan şeylerin çeşitli olmasından dolayı bu ayette mizan ne gelmiş? Çoğul gelmiş. Yoksa mizan, mizanlar değil, bir tane. فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَاِنْ كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِنْ خَرْدَلٍ أَتَيْنَا بِهَا. Kimseye zulmedilmeyecek. Hardal tanesi kadar şey olsa bile onu getiririz diyor Allah-u Teala. وَكَفَى بِنَا حَاسِبِينَ. Hesap sorucu olarak biz yeteriz. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, mizan kıyamet gününde haktır. Tüm amellerimizin tartılacağı bir terazidir. Adalet mizanıdır. Kâle Teala vel veznu yevme izinil hak. Vel veznu yevme izinil hak. O gün vezin, terazi haktır. Femen sekulet mevazinuhu feulâke humul muflihun. Terazisi ağır basan, terazisindeki işte amelleri ağır basan, felaha ermiş, kurtuluşa ermiş kimselerdir. وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَاُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ بِمَا كَانُوا بِآيَاتِنَا يَظْلِمُونَ. Onlar terazide ağır gelmeyenler, amelleri, salih amelleri ağır gelmeyenler, Terazide kaybedenler nefislerine, kendilerine kaybettirenlerdir. Onlar ayetlerimize karşı zulmedenlerdir. Ve kâle teâlâ fil kâfirîn felâ nuqîmu lehum yevmel kıyâmeti veznâ. Kıyamet günü onlara bir vezin ne yapmayız? Vermeyiz. Buradaki mananın ne olduğunu söylemiştik. Onlar teraziye çıkacaklar ancak bir ağırlıkları olmayacak. Kıyamet günü en şişman, en kilolu insan getirilir ve ne olmaz? Kıyamet gününde Allah katında sivrisineğin kanadı kadar ağır gelmez. Yani onların hiçbir kayda değer ameli olmayacak. وَقَدِمْنَا مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا. Onların yaptıkları amellere yöneldik ve onların hepsini ne yaptık? Boşa çıkardık. Toz haline getirdik. Kafirin yaptıkları dünyada yaptıkları karşılığını dünyada aldıklarıyla ahirette kafirin beklentisi olan hiçbir şey yok. فَلَا نُقِيمُ لَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَزْنًا وَغَيْرُ ذَٰلِكَ مِنَ الْآيَاتِ. Bunun dışında pek çok ayetlerde terazi ile alakalı bulunmaktadır. Ehl-i sünnet vel cemaat terazinin hak olduğuna iman eder. İki tane kefesi var. Ve bidat ehli, hatırlarsanız demiştik, bu teraziden maksadın ne olduğunu ifade ediyor? Mecaz. Neyin mecazı? Adaletin ortaya çıkacağının mecazı diyorlar. Ancak gerek Allah Teala'nın kitabı, gerek peygamberin sünneti, gerek selefin sözleri bizlere neyi ifade ediyor? Kıyamette hak bir ne var? Terazi var. Nasıl olduğunu bilmiyoruz. İki tane kefesi var. Bir tarafta hayırlar, hasenatlar tartılacak. Bir tarafta şerler, masiyetler tartılacak. Belki de denk gelecek. Belki de bizlerden birisinin ufak bir hayrı ne yapacak? O terazinin ağır basmasına sebep olacak ve onunla cennete girilecek. Dolayısıyla yine tekrarla söyleyelim. La tahkiranne minel ma'rufi şey'en. Maruftan hiçbir şeyine görme, küçük görme. Yaptığın bütün amelleri, hayırlı amelleri gayretle yap. Belki de yaptığın o küçük amel seni ne yapacak? Cennete sokacak. Ma delilu zâlike ve sıfatuhu mines sünneh. Mizanın delili nedir? Sünnetteki delili ve sünnetteki sıfatları nelerdir? Fihi ehadisu kesiratun minha hadisul bitaka elleti fiha eşşehadeten. Meşhur bitaka hadisi. Ee, geçen derste de ifade etmiştik. Ve ennehu tureccihu bi tis'ine sicillen. Kelime-i şehadeteyn bir kefede, diğer kefede doksan dokuz tane ne var? Sayfa var, sicil var. Her biri adamın gözünün gördüğü kadar mesafede. Düşünebiliyor musunuz? Bizler Bu dünyada yaptığımız her amelleriyle kayıt altına alınan varlıklarız. İyiliklerimiz ya da günahlarımız. Habire yazılıyor. Kiramen katibin yazıyor. Kimileri öyle azgınlık, öyle taşkınlık yapmış ki adamın doksan dokuz tane sicili dolmuş, defteri dolmuş. Her bir defter de gözünün gördüğü kadar. üç kilometre, dört kilometre artık neyse yani. Ama bir tarafta da ne var? O günahlara karşılık La ilahe illallah var, tevhid var. Bu ona ne yapıyor? Ağır basıyor arkadaşlar. Dolayısıyla geçen derste hatırlatmıştık. Terazide ağır basacak şeylere önem verelim. Bunlardan bir tanesi de neydi? La ilahe illallah. Evet. Bitis'ine sicillen mine seyyiat kullu siclin minha medel basar ve minha kavlu sallallahu aleyhi ve sellem fi İbn Mes'ud radıyallahu anhu eta'cebuna min dikkati sâkeyhi vellezî nefsî biyedihi lehuma fil mizâni ethkalu min Uhud. Başka bir delil sünnetten Abdullah İbni Mesud'un ayak bileklerinin terazide Uhud dağından daha ağır olacağı. İlk rivayet bize neyi gösteriyor? Terazide tartılacak olan şeyler sahifeler. Bu rivayet bize neyi gösteriyor? Kişinin kendisinin terazide ağır olacağını gösteriyor. Fekale sallallahu aleyhi ve sellem innehu le yu'ta bir-raculil azîmis semîni yevmel kıyameh la yezinu indallahi cenaha ba'uda. Kıyamet günü ağır kilolu bir adam getirilir. Allah katında sivrisinek kanadı kadar ne yapmaz? Ağırlık basmaz. Ve kâle ikra'û felâ nuqîmu lehum yevmel kıyameti veznâ. Allah Resulü diyor ki istiyorsanız şu ayeti okuyun. Nedir ayette? Felâ nuqîmu lehum yevmel kıyameti veznâ. Kıyamet günü onların, kafirlerin hiçbir ağırlığı yoktur. Ve gayru zâlike minel ehadîs. Bunun dışında da pek çok hadisler bize neyi anlatıyor? Mizan, yani teraziyi anlatıyor. Teraziden sonra değerli kardeşlerim as-sırat. Sırat. Bu sırat kaygan. Bu sırat kılıçtan ya da usturadan keskin. Şimdi biliyor musunuz? Kıldan ince. Yani şu vasıflar, şu özellikler duyulduğunda bizi ne yapması lazım? Korkutması lazım. Allah Teala buyuruyor ki ve in minkum illa variduha. Sizlerden her biriniz ne yapacak? Oradan geçecek. Tabi sırat cehennemin üstüne kurulmuş bir köprü. Allah Teala diyor ki ve in minkum illa variduha. Sizlerden her biriniz o cehennemden ne yapacak? Geçecek. Tabi buradaki vurud Arapçada dil bakımından girmek anlamına da geliyor.
Geçmek anlamına da geliyor. Hadisler bize neyi gösteriyor? Az sonra gelecek. Müminlerden kimileri o cehenneme girecek, günahkarlar. Kimileri o köprüden nasıl geçecek? Göz açıp kapayınca hızıyla geçecek. Kimileri şimşek gibi geçecek. Kimileri kaliteli at koşar. Kimileri deve. Kimileri koşarak. Kimileri yürüyerek geçecek. Kimileri emekleyerek geçecek. Demek ki geçecek birileri. O zaman ayet oradaki vurut kimileri için cehennemden ne yapmak? Geçmek. Kimileri için de cehenneme düşmek. Kâne alâ rabbike hatmen makdiyye. Bu Rabbin için verilmiş kesin bir hükümdür. Yani herkes oradan geçecek. ثُمَّ نُنَجِّ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا. İman sahiplerini, takva sahiplerini ne yaparız? Kurtarırız diyorlar. Ve نَذَرُ الظَّالِمِينَ ف۪يهَا جِثِيًّا. Orada cehennemde kafirleri, zalimleri ne yaparız? Bırakırız. Ve kâle Teâlâ يَوْمَ تَرَى الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ يَسْعَى نُورُهُمْ بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَبِأَيْمَانِهِمْ. O gün görürsün müminleri, onların nurları, mümin erkeklerin, mümin kadınların nurları onların önünden ve ne yaparlar? Sağlarından aydınlatır. Bu sırattan geçerken değerli kardeşlerim, müminlerin kimilerinin nuru apaydınlık olacak. Güçlü aydınlık, nurla yürüyecekler. Kimilerinin de nuru rivayette geldiği üzere ayak baş parmağının ucunda yanıp sönen bir ne olacak? Işık olacak. Yaptığımız amellere göre, işlediğimiz amellere göre orada bize verilecek nur da ne yapacak? Değişecek. Düşünebiliyor musunuz? Kimilerinin nuru ayak parmağının, baş parmağının ucunda yanıp sönen bir nur. Karanlıkta düşünün kendinizi. Önünüzde ne var? Keskin, ince, kaygan bir köprü var. Altında da cehennem var. O köprünün yanlarında, kenarlarında ne var? Kancalar var, kanca. Kanca ters böyle. Ne yapacak? İnsanlar yakalayacak ve yaralayacak. Kimileri var ki hiç kancalara takılmadan geçecek. Kimileri var ki kancalara takılacak, yaralanacak. O kancalar onu yaralayacak ama geçecek. Kimileri de var ki kancalar onu yakalayıp tutup ne yapacak? Cehenneme atacak. Arkadaşlar bunları okurken, bunları dinlerken böyle roman okuyor gibi, film seyrediyor gibi dinleyip kulak vermeyelim. Bunlar her birimizin kıyamet günü tek tek hepimizin karşılaşacağı, baş başa kalacağımız sahneler. Bunları yaşayacağız.
Yani annenin, annemizin karnında bize denseydi ki ey insanoğlu sen şu an şu su kesesinin içinde yaşıyorsun. Yakın bir süre sonra dünyaya çıkacaksın. Su kesesinin içinde şu an annenin suyuyla besleniyorsun. Onun yediği yemekle besleniyorsun. Dünyaya çıkınca su var, onu içeceksin. Üzüm var, nar var, güneş var. İşte anlatılsa, bize anlatılmış olsa birçoğumuz ne yapamazdık? Yani hepimiz bizi bekleyen dünyanın ne olduğunu anlayamazdık değil mi arkadaşlar? Çünkü senin dünyan oradaki yaşadığın yer annenin karnındaki bir sıvı. Karanlıktasın. Rahmin karanlığı, o suyun zarının karanlığı, anne göbeğinin kar şeyi, karanlığı. Orada senin dünyada olanlardan ne haberin olsun ki? İnsanlar arabalara biniyorlar, evlerde yaşıyorlar. Şimdi de bazı insanlar imanı, gayba imanı, yakini az olan insanlar bu tür şeylere inanmıyorlar. Yani inanmış gibi dinlemiyorlar. Böyle bir şeyin olabileceğini yani hayal olarak zannediyorlar. Hayal olarak görüyorlar. Hayal parçası zannediyorlar. Hayır arkadaşlar, bunlar inanın bugün ne yaşıyorsanız, ne görüyorsanız somut olarak onlardan daha gerçek. Çünkü bunların hepsi kaybolup gidecek. Bu dünya bir gün son bulacak. Ama kıyamette yaşayacaklarımız, başımıza gelecek olanlar, ardından cennet ya da cehennem bizi bekleyen en büyük tek hakikat. Bunu bilerek yaşayalım. Bu dünyanın cümbüşüne, rengine, gafletine dalmayalım. Birçok insan bugün dünyaya dalmış, hiç ölmeyecekmiş gibi yaşıyor. Ya seni bekleyen bir terazi var. Seni bekleyen bir sırat köprüsü var. Böyle başını iki elinin arasına al, onu düşün ve imanda ve amelde gayret et. Evet. Sırat köprüsünden uğrayacak olan, geçecek olanlar kimler? Müminler ve münafıklar. Yani müminler ve münafıklar Sırat köprüsünden geçirilecek. Münafıklar aşağıya. Müminlerden günahkar olanlar Allah'ın diledikleri aşağıya. Kafirler Sırat köprüsüne gelmeden ne yapılacaklar? Ateşe sokulacaklar. Rivayetlerde geldiği üzere. Ama dünyada iman gösterenler, velev ki içinde küfür saklasa bile münafıklar gibi ne yapacaklar? Sırat köprüsünden e, geçirilecekler.
Tabi hadislerde, rivayetlerde geldiği üzere kimileri ne dedik az önce? Göz açıp kapayınca hızıyla geçecek. Düşünün o zümreyi, o kimseleri. Nebiler, enbiyalar, değil mi arkadaşlar? Allah'ın salih kulları, veliler, muttakiler. Kimileri şimşek gibi, kimileri rüzgar gibi, kimileri kuş gibi, kimileri kaliteli yetiştirilmiş koşu atları gibi, kimileri develer, yetiştirilmiş develer gibi, kimileri koşarak, kimileri yürüyerek, kimileri de emekleyerek, en sonuncu taife de meleklerin sürüdüğü, çektiği kimseler olacaklar. Yani oradan sürüne sürüne ne yapacaklar? Ee, geçecekler. Tabi Sırat Köprüsü'nden önce bir karanlık var. Az önce de ayette de ifade edildiği gibi de. Kimilerine ne yapılacak? Nur verilecek. Nuru dağlar kadar çok. Kimilerine de e, daha fazla. Kimilerine de daha az, ayak parmağının e, ucunda olacak. Allah-u Teala arkadaşlar وَمَا رَبُّكَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ. Kimseye ne yapmaz Rabbimiz? Zulmetmez. Bu dünyada neyse karşılığını ahirette alacağız. Kimse ahirette ne olmayacak? Bu anlamda sürprizle karşılaşmayacak. Yani zulüm olmayacak ona. فَسَابِقُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ. Rabbinizden mağfirete, cennete koşuşun diyor Allah-u Teala. Yani yarışın. Yarışmamız gerekiyor amellerde. Müminin tatili yok arkadaşlar. Müminin yazı yok, müminin kışı yok. Müminin gecesi yok, müminin gündüzü yok. Mümin her zaman kendisine verilen, sorumlu tutulan amellerle yaz demeden, kış demeden, ne yapmakta? Gece demeden, gündüz demeden amel etmekte, devam etmekte. Böyle bakmak lazım ve amellerde yarışmak e, lazım. Tabi Sırat Köprüsü'nden geçip geçecek olan insanların sonuçları şu şekilde olacak. Birinci kısım insanlar dediğim gibi kurtularak geçecek olanlar. Diğer kısım insanlar yaralanıp kancaların yaraladığı kimseler olacaklar. Kimileri de değerli kardeşlerim ne yapacaklar? Düşü ateşe alıp atılacaklar. Müminler sırattan geçtikten sonra tabi meşakkatli aşamalardan geçilecek insanlar. Öldükten sonra dirilmek, tekrardan dirilmek, beklemek, hesap, Ondan sonra amellerin tartılması, Sırat köprüsü. Artık sırata geldikten sonra müminler diyecekler ki elhamdülillahillezî encâna mink ba'demâ erânâki lekad a'tânâ mâ lem tu'te ahad. Müminler diyecekler ki Allah bize seni gösterdikten sonra bizi kurtaran Allah'a hamdolsun. Ateşe bakıp üstünden geçip kurtulduktan sonra diyecekler ki yani bizi bize sana gösterdikten sonra seni bize gösterdikten sonra bizi kurtaran Allah'a hamdolsun. Öyle bir nimet verildi ki bizden başkasına bu nimet ne yapılmadı? Verilmedi. Dolayısıyla dünyadaki nimetlerin hepsi fani arkadaşlar. Bu dünyadaki nimetlerin hepsi fani. Asıl nimet işte o cennetler. Allah Teala'nın müminler için hazırladığı e, cennetler. Evet. Hadislerdeki deliller fihi ahadithu kesira minha kavluhu sallallahu aleyhi ve sellem fi hadisi şefa'a yu'ta bil cisri fe yuc'alu beyne zahray cehennem. Cehennem getirilir. E, sırat köprü getirilir. Cisir. Ve ne yapılır? Cehennemin üstüne konulur. Yani sırat getiriliyor ve cehennemin üzerine konuluyor. Bunlar ya Resulallah mel cisir. Allah Resulüne dedi ki ya Resulallah cisir nedir? Köprü nedir? Kâle madhadetun mezelletun aleyhi hatatifu ve kelalibu ve hasaketun mufaltaha leha şevketun ukayfa tekunu binecidin yukalu leha sa'dan. Allah Resulü diyor ki cisir şudur. Madhadetun mezelle. Kaygan ve ayakların ne yapmadığı? Sabit durmadığı bir yer. Ayakta böyle durmanın zor olduğu bir yer. Aleyhi hatatifu ve kelalib. Üzerinde ne var? Kancalar var. Bu Kurban Bayramı'ndan yeni çıktık. Hayvanları astıkları ters. Neler var? Kancalar var. Hasaketun mufaltahatun leha şevketun ukayfa. O kancalar üstünde de diken gibi ki Necd bölgesinde develerin yediği bir bitki var. Dikenleri böyle büyük. Sa'dan deniyor bitkiye. Çölde yaşayanlar biliyor. Öyle kancaların üzerinde ne var? Diken gibi böyle sivri şeyler var. Bunlar ne yapıyorlar?
İnsanlar yakalıyorlar. Yemurul mu'minu aleyha kelbark ve kerrih ve keecavidil hayli ve rikab. Fenacin musellamun ve nacin mahduşun ve mekdusun fi nar cehennem. Orada kimileri ne gibi geçecek? Kelbark, şimşek. Ama bazı rivayetlerde deminden de söyledik. Şimşek gibi geçmeden önce ne gibi geçecek? Göz açıp kapayınca hızıyla geçecek. Yani o kelbarktan daha hızlı olanlar var. Tabi orada diyor ki kimileri var, vardır ki fenacin musellem. Adam tertemiz geçiyor. Kimileri var ki venacin mahduş. Kimileri de var ki kurtulmuş ama yaralanmış. Kanca ne yapmış onu? Mahduş. Yani bir, bir yer eksik bırakmış. Ve mekdusun fî nâri cehennem. Kimileri de var ki cehenneme ne olmuş? Mekdus. Kafası üstü bırakılmış. Ayakları havada, kafası aşağıda e, bırakılmış. Bazı rivayetlerde el mekrus. Mekrus eliyle ayakları bağlanılarak atılan demek. Yani bu köprüden aşağı atılacak olan, ateşe düşecek olanlar bir rivayette mekdus, yani kafası aşağı bırakılanlar. Bir rivayette mekrus, yani eli ayağını olmuş, bağlanmış. Atıldığı yer cehennem. Yani şuradan birisinin elini ayağını bağlayıp suya atsak bir felakettir değil mi? Boğulur, ölür gider. Bir de cehenneme atıldığınızı düşünün. Elinizin ve ayağınızın bağlandığı şek- bağlı şekliyle. Allah muhafaza, Rabbim bizleri korusun. Evet. Hatta yemurra ahiruhum yushabu sahben. Rivayetin sonunda e, diyor ki kimileri de vardır ki en son oradan geçecek olanlar yushabu sahben. Ne olarak çekilirler? Ayaklarından, işte vücutlarından çekerler melekler. Nereye girecekler inşallah? Cennete e, girecekler. Ebu Said radıyallahu anh sahihte gelen rivayette diyor ki belagani ennel cisra edakku mineşşa'ra ve ahaddu mine's-seyf. Bu sahabenin rivayeti Ebu Said radıyallahu anh el-Hudri diyor ki bana ulaştı ki Sırat köprüsü edakku mineşşa'r mineşşa'ra. Neyden daha ince? Kıldan daha ince. Şöyle saç kılınızı alın, sakal kılınızı alın. Şöyle bakın. Kıldan daha ince köprü.
Ve ahaddu mines-seyf. Ve neyden keskin? Kılıçtan keskin. Tabi bu sahabenin bu sözü yani delildir. Çünkü sahabe bu tür şeylerde kendi aklından ne yapamaz? Konuşamaz. Gayba dair bir şeyi sahabe kendi aklından içtihadıyla ortaya koyabilir mi? Koyamaz. Gayba dair bir insan ancak nasıl konuşabilir? Neyle konuşabiliriz? Ehli sünnette Kur'an, sünnet değil mi? Ehli bidatte rüya var, keşif var. Değil mi arkadaşlar? Haddeseni kalbi an Rabbi var. Kalbim Rabbimden bana anlattı ki var. Adamlarda Kur'an ve sünnetin dışında dinlerini ispat ettikleri uydurma birçok delil var. Yani adam dininde hem gaybta hem dininde Kur'an ve sünnete müracaat edip başvurmadığından daha fazla nereye başvuruyor? Rüyaya, keşife, kalbime diyor. Kalbime ilham geldi. Bunların hepsi ehl-i sünnete göre nedir arkadaşlar? Değersizdir. Hiçbir kıymeti yok. Ama maalesef bugün milyonlarca insan bu tür şey insanların peşinden gidiyor. Bu tür insanların ardına düşüyor. Niye? Çünkü usul yok. Menhec yok, yöntem yok. Dinin nereden alınması gerektiğinin bilgisi yok. Bu olmayınca işte görüyoruz, duyuyoruz. Bir sürü garip, bir sürü acayip olaylar. Rabbim bizleri dalaletten muhafaza eylesin. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem de, de rivayet edildiğine göre e, zannedersem İbn Mesud rivayeti, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki e, Sırat Köprüsü kılıçtan daha keskin. O da merfu bir rivayet. Demek ki bunlar bize neyi gösteriyor? E, köprünün, o köprünün çok tehlikeli olduğunu gösteriyor. Müminlerin kurtulacağını, münafıkların ateşe atılacağını, günahkarlardan da Allah'ın dilediklerinin ne yapılacağını, ateşe atılacağını gösteriyor. Dolayısıyla günahlara karşı ne yapalım? Tedbirimizi alalım. Günahlara karşı gevşek davranmayalım. Bundan ne olur demeyelim. Bazıları var ki yani günahlara baktığında, yaklaştığında benden daha kötüleri var. Adam daha büyük günahlar işliyor. Bu onun yanında küçük kalır.
Tavrı sergiliyor. Arkadaşlar günahlar hepsinden kaçınmamız gerekiyor. Çünkü terazi men ya'mel miskale zerretin hayran yara. Sizlerden kim zerre miktarı hayır yaparsa onu görecek. Kim de zerre miktarı şer yaparsa onu görecek. Yani senin işlediğin günahın diğerlerinin işlediği günaha göre küçük olması terazide onun tartılıp tartılmamasını ne yapmıyor? Etkilemiyor. Terazide her şey tartılacak. Dolayısıyla böyle yaklaşmamız gerekiyor. Yüce Rabbim bizleri Sırat Köprüsü'nden göz açıp kapayınca hızıyla geçen kullarından eylesin. Oranın ardından cennete ulaşan kullarından eylesin. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.